Allah'ım sen yüzümüze bak ne olur.
Ali bugün yoğun bakımdan çıkacak anne.
On gün oldu. Bizi daha fazla üzme hadi. Halledecek baba. Dayandı bak aslan gibi.
Ya neleri atlattı bu çocuk? Bunu da atlatacak ya.
Evelallah hadi kardeşim benim.
Uyanıyor, açıyor gözünü.
Uyandı galiba.
Hocam. Oğlum. Oğlum.
Ali!
Aa, uyandı vallahi.
Ali! Ali buradayız.
Helal olsun be.
Ali.
Aslanım benim. Aferin sana be.
Yorma kendini. Cihazdan yeni ayrıldın.
Su hocam ne olur su.
On gündür entübe halde devam ediyorduk tedavi.
Su su.
Ciğerlerin toparlıyor. Atlattın diyebiliriz Ali. Ailen, arkadaşların hepsi dışarıda.
Pınar.
Eşin de burada evet. Biraz toparlan ben yine uğrayacağım.
Geç şöyle geç. Geç geç geç. Bırak şu paketleri.
Ne oluyor ya?
Polis polis.
Kalkın hadi bakalım.
Ne oluyor kardeşim?
Kimliklerinizi alalım.
Kimlikleri görelim. Hadi. Çıkar kimlikleri.
Ne yapmışız biz ya?
İhbar var. Bırakın elinizdeki işleri.
Ne oluyor ya?
Çıkar kimlikleri. Hadi sen de getir kimliğini.
Kimliğini ver.
Sen misin buranın sahibi?
Evet de ne oluyor söyler misiniz?
Uyuşturucu satıldığına dair ihbar aldık. Arama yapacağız.
Arda. GBT baksın. Tamam abi.
Mantıcıyız biz kardeşim. İftira atmışlar. İftira veya değil. Anlayacağız birazdan.
Ömer Kazancı. Senin sabıkan var. Dolandırıcılıktan hapis yatmışsın.
Eskide kaldı onlar komiserim. Tabii tabii. Eskide kalmıştır. Arkadaşları merkeze alıyoruz.
Tamam komiserim. Hadi, hadi buyurun hanımefendi.
Ya biz ne yaptık ya?
Buyurun hanımefendi. Hadi hadi, hadi hızlı hızlı.
Merkezde anlatırsınız ne yaptığınızı.
Ben mutfağa bakıyorum.
İyi. Ben de şu arka tarafa bakayım.
Yok değil mi?
Yok yok. Nerede bu mallar ya?
Belki yanlış ihbardır.
Yok.
Bir şey buldun mu?
Yok. Sen?
Hiçbir şey yok.
Dükkan sahibi Ömer Kazancı. Çek senet dolandırıcılığından hapis yatmış.
Çıkınca da mantıcı dükkanı açmış. Tahliyeden sonra bir sabıkası yok.
Peki mekanı iyice aradınız mı?
Aradık müdürüm. Uyuşturucu bulamadık. Asılsız ihbar olabilir.
Yine de emin olmamız lazım.
Başka kim vardı dükkanda?
Abi bu Ömer'in karısı Ahsen. Bunlar da Elif Yücebağ ve Hatice Yücebağ. Kardeş sandık ama eltilermiş.
İki aile beraber işletiyormuş dükkanı.
Sapa yerde ufacık mantı dükkanı. İki aileyi geçindirir mi? Hele de bu krizde. İmkansız gibi bir şey. Ek iş yapıyor olabilirler.
Tamam da kanıt yok. Bir damla toz bulamadık dükkanda.
Ne kanıt var ne de itiraf. Mecburen serbest bırakacağız. Bir dahaki sefere daha iyi hazırlanın. Attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değsin. Anlaşıldı mı çocuklar?
Anlaşıldı anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Tanıştırayım. Şirketimizin operasyon müdürü Pelin Hanım. Bu da Hulki Bey. Sen zaten dosyasını çoktan okumuşsundur.
Okudum tabii. Hakkınızdaki yurt dışına çıkış yasağını kaldırtmak istiyorsunuz. Davanız sürerken bu biraz zor olacak.
Nasıl yapacaksınız peki?
Dava dosyanızı inceledim. Genellikle dijital deliller üzerinden suçlanıyorsunuz. Biz siber güvenlik alanında kimi davalarda danışmanlık veriyoruz. Eğer anlaşırsak ve sizi temsil edersek suçsuzluğunuzu ispat edebiliriz.
Tamam da nasıl?
Aleyhinizdeki kanıtları manipüle ederek, dijital delillerle oynayarak. Bu da sizi hemen beraat ettirmeye yetmese de en azından yurt dışı yasağını kaldırmaya yetebilir.
Biraz da işin maliyetini konuşalım.
Para mühim değil. Bu 20 bin doları avans kabul edin.
Bu kadarcık parayı ancak avans kabul ederiz zaten.
Dediğim gibi para mühim değil. Siz bu işi kotarın, sonra dileyin benden ne dilerseniz. Sizden haber bekliyorum. Memnun oldum Pelin Hanım.
Güle güle.
Hulki Bey. Bu paranın devamı gelmezse kararı zaten unut. Başka tatsızlıklar da gelir başına. Aman diyeyim. Bizden haber bekle.
Ha, peki.
Kesin o İrfan köpeği ihbar etti. Gelip geçip dükkana bakmalar, laf atmalar. Ben sorarım ona.
Hey maşallah.
Bu adam iş çeviriyor. Arayalım şu emlakçıyı da içeri bakalım.
Tamamdır arıyorum. Peki o anahtarı bırakırken sana ne dedi?
İşler kötü kapatıyorum dedi.
Acele eder gibi bir hali var mıydı?
Bilmem belki biraz.
Eşyaları bile toparlamadan apar topar gitmiş adam. Biz bir daha bakalım etrafa.
Buyurun bakın komiserim.
Adam apar topar mekanı kapatıyor. Çıkarken de çantayla çıkıyor. Bir şey almak için gelmiş belli ki.
Buzdolabı motorunun ızgarası düşmüş abi.
Tam zulalık yer. Ne sakladıysa buraya koymuş. Alıp gitmiş işte. Birader gel bakayım. Bu Ömer'in adresini biliyor musun sen?
Bilmiyorum ki.
Peki yanında çalışanları biliyor musun? Elif'le Hatice.
Ha, onlar yakın oturuyor. Oradan biliyorum. İki sokak arkada evleri. 11 numara. En üst katta.
Hadi ya.
Buyurun.
Bildiğiniz üzere siber güvenlik şirketi olarak Hulki Bey bu davasında yasal danışmanlık veriyoruz. Davaya konu olan delilleri incelediğimizde bazı tutarsızlıklar saptadık.
Ne gibi?
Öncelikle banka hesapları. Hulki Bey'in örgüte para yardımı yaptığı söyleniyordu. Ancak iddianamedeki hesap numaraları kendisine ait değil. Bir isim benzerliği yüzünden Hulki Bey suçlanmış.
Evet doğru. Benim o bankada hiç hesabım olmadı.
Dahası da var. Örgüte bağlı dernekte Hulki Bey'in başkanlık ettiği söylenmiş. Ancak bu bilgi de yanlış. Derneğin geçmişinde kendisinin adına rastlanmıyor. Ne internet sitesinde ne de herhangi bir yerde.
O dernekle benim alakam yok savcım. Kapısından bile geçmedim.
Peki dosyadaki fotoğraflar?
Fotoğraflarla oynanmış savcım. Montaj sonucu kurulan bir.